Çalışmam lazım. Çalışmam lazım. Bir aksiliği daha kaldıramam. Herkes çıksın. Çıkın dedim. Herkes dışarı çıksın. Ha? Zaten yalnızmışım ben. Aa, bu bizim suratsız komşu değil mi ya? Ne konuşuyor böyle bu car car?
Nerede o Haluk Bey? Nerede?
Ha? Allah'ım bana huzur yok mu? Buyurun efendim. Siz dinliyoruz.
Siz girdiniz benim kızımın aklına. Benden izin almadan benim prensesimi bu kaba saba okula nasıl kaydedersiniz?
Ama isim verirseniz bir şey söyle.
Vermem, vermem. Benim kızım dansçı olmak için geldi bu dünyaya ve öyle de olacak. Benim prensesimin narin ayakları öyle tekmeler atmak için değil, röleve yapmak için yaratıldı.
He?
Evet.
Ha, anlıyorum.
Hiç sanmıyorum.
Zaten Mavi Ay'ı kaybettim. Bir öğrencimi daha kaybedemem.
Çok haklısınız hanımefendi. Öncelikle sizinle konuşmamız gerekirdi. Ama izin verin size bir şey anlatayım. Dans ve dövüş sandığınız gibi birbirlerinden çok uzak konular değillerdir. İyi dansçılar aynı zamanda çok iyi dövüşçülerdir. Biliyor muydunuz? Mesela Efsun Hoca. Gördünüz mü? Ne kadar güzel dans ediyor. Harika. Neden bu kadar iyi biliyor musunuz?
Dövüş çalışarak mı?
Aynen. Neyse, konumuza dönelim. En büyük ustalardan Bruce Lee zamanında bir dans yarışması kazanmış. Yani anlayacağınız üzere dansla dövüş birbirlerine çok yakındır.
Ya hanımefendiciğim, anlayabildiniz mi? Ama ben sizin namınızı çok duydum.
Benim.
E tabii, bütün ülke sizi tanıyor. Bale deyince akla ilk gelen isimsiniz Sena Hanımcığım.
Sema, Sema. Meyle.
Hanımefendi, dayım M'leri söyleyemez.
Evet, söyleyene.